Çin Seddi hakkında bildiğiniz her şeyi unutun. Bu yapının gerçek hikayesi en karanlık Hollywood filmlerini bile gölgede bırakacak kadar dramatiktir. Milattan önce 220 yılında İmparator Qin Shi Huang, kuzeydeki Moğol saldırılarına karşı tüm Çin'i koruyacak dev bir duvar inşa ettirme kararı aldı. Ancak bu karar insanlık tarihinin en büyük toplu mezarını yaratacaktı. Toplam uzunluğu 21.196 kilometre olan Çin Seddi, dünyanın yarısından fazlasını dolaşabilecek kadar uzundur. 9 farklı hanedanlık tarafından 2000 yıl boyunca inşa edilmiştir. 1 milyondan fazla işçi bu duvarın inşaatında hayatını kaybetmiş, çoğu asker ve suçlu olan bu kişilerin ölümü nedeniyle dünyanın en uzun mezarlığı olarak adlandırılmaktadır. En dehşet verici gerçekse ölen işçilerin cesetlerinin duvarın temellerine gömülmesi. Hatta bazı söylentilere göre ölü bedenlerin harcın içine karıştırılmasıdır. Bu yüzden Çin Seddi aslında dev bir mezarlık olarak görülmektedir. 25 bine kadar gözetleme kulesi inşa edilmiş, her 200 metrede bir kule yerleştirilerek ne kadar detaylı planlandığı ortaya konmuştur. İlk dönemde sıkıştırılmış toprakla inşa edilen yapı, Ming Hanedanlığı döneminde yapışkan pirinç hamuruyla birleştirilen taşlardan oluşturulmuş ve bu özel harç günümüzde hala sapasağlam durmaktadır. NASA'nın iddiasına göre Çin Seddi, uzaydan sadece mükemmel koşullarda zar zor görülebilmekte, uzaydan görülebilen tek yapı efsanesi tamamen yanlış olduğu ortaya çıkmaktadır. İşçiler korkunç hava koşullarında sınırlı kaynaklarla çalışmış, zorla çalıştırılan köylüler ve askerler soğuktan, açlıktan ve hastalıktan sayılamayacak kadar çok ölmüştür. İroniktir ki bu devasa yapı Moğolların Çin'i fethetmesini engelleyememiş. Cengiz Han ve ordusu 1211'de seddi aşarak Çin'i ele geçirmiştir. Bugün Ming Hanedanlığı döneminden kalan 8850 kilometre uzunluğundaki en iyi korunmuş kısım ziyaret edilebilmekte. UNESCO Dünya Mirası olan bu yapı her yıl 10 milyon ziyaretçi
Çin Seddi sadece bir duvar değil, insanlığın en büyük mühendislik başarısı olmasının yanı sıra despotizmin ve zorbalığın da sembolüdür.